Stream health is ex excellent. Evet arkadaşlar. Hızlıca bir toparlayıp tekrar gelmeye çalıştım. Bu bile bir tecrübe işte. Bunlar da hazırlıksız veya e, bilmeden bir işe girişmenin sancıları diyelim. YouTube kanalım var. Videoları çekip iyi kötü editleyip atıyorum ama canlı yayın tecrübem çok fazla yoktu. Şimdi açtığımda da YouTube dediğim gibi uyarıyor. E, izleyicilerin yeterince kaliteli görüntü alamıyor. Çok yavaş stream ediyorsun diye bir uyarı gördüm ekranda. Açıkçası internet hızım da oldukça iyi. Yani Türkiye'ye göre daha iyi şu anda bulunduğum, aldığım hizmet. Eskiden ilk denemelerimde de böyle görüntünün kötü çıktığı zamanlar olmuştu. Ama o zamanlar herhalde internetim yavaş o yüzden vesaire diye düşünmüştüm. Ama bu işte kodek de tabii çok önemli ya, ya da yaptığınız ayarlar. Hani internet hızlı olsa bile sizin e, sunuculara gönderdiğiniz verinin şekli de çok önemli. Miktarı da önemli. Bu sadece hızla ilgili değilmiş. Bunu da anlamış olduk. Bu yayından sonra muhtemelen biraz daha bu konuya eğilip daha detaylı bakacağım. Çünkü açıkçası bu arada bugün şu anda açmış olduğum bu canlı yayında nelerden bahsedeceğim onu da söyleyeyim. Hani ona göre beklentiler olsun. Ee, şu anda bakayım bir kişi takipçi gibi gösteriyor. O da ben miyim acaba? Kendi kendimi takip ediyorum. Hmm, izleyici sayısı. Neyse. E, birebir e, etkileşimli bir anlatım olmayacağı için normal anlatımla ben devam edebilirim. Video eğer hani çok çok kötü olmazsa zaten e, bir süre daha yayında kalır. Duruma göre belki hiç e, arşivden silmem. Oradan izleyebilirsiniz. E, bugünkü videoda sizlere hani son zamanlarda hiç video üretememiştim. Bir şeyler atamamıştım. E, hem onun genel böyle bir çerçevesini çizeceğim. Neler yaptığımdan bahsedeceğim. Bir de e, gelecek günlerde veya önümüzdeki zamanlarda ne gibi şeyler hazırlayıp sunmaya çalışacağım. Onlardan bahsedeceğim.
Bir süredir video atamadım. Çünkü video çekecek ve hazırlayacak bir e, imkanım, zamanım oluşmadı. Açıkçası çok böyle gelişigüzel videolar çekmek istemiyorum. Kaldı ki son videolarım hep böyle kutu açılış vesaireydi. Onlar da böyle hep diyorum e, üzerinde çok uğraşmadan attığım videolar olduğu için biraz daha kolayıma gidiyor açıkçası. E, ama daha e, zengin içerikli ve daha dolu dolu şeyler de aktarmak istiyorum. Yine beni video çekmekten alıkoyan şeylerden biri iş yerindeki yoğunluğum oldu. Yeni bir ofis açılışı hazırlığı içerisindeyiz. Orada attığım her adımda aslında edindiğim tecrübeleri de zaten sizlerle paylaşmak istiyorum. Aa, bunu da anlatsam iyi olur, bunu da paylaşsam iyi olur. Kanalı ve videoları biraz daha mesleki anlamda yaptığım, e, ne diyelim, profesyonel iş hayatımdaki şeylere doğru biraz daha ağırlık vermek istiyorum. Böylece içeriklerin daha kaliteli, daha verimli olacağını düşünüyorum. Ama bunun yanı sıra hayatta edindiğim tecrübeler veya karşılaştığım şeyleri de zaten paylaşmak istiyorum. Çünkü açıkçası bilmiyorum, takip edenler veya eskisini bilenler belki daha kolay yorumlayabilir. Ee, yaklaşık bir buçuk senedir, iki seneye yaklaştı artık Almanya'dayım. Ama uzun bir süresi pandemide geçtiği için Almanya'ya dair tecrübelerim yine de çok kısıtlı. Ee, ama her geçen günde bir şeyle uğraşıyorum, bir şey öğreniyorum ya da öğrenmek zorunda kalıyorum diyelim yaşayarak. Bu ve bu gibi konularda paylaşımlarım olacak. Örneğin kızım için bir kreş arayışına girmiştim. E, maalesef bu gibi şeyler her zaman böyle hap şeklinde hazır bir e, bilgi olarak karşımıza çıkmıyor. Ben de bunu arayarak, uğraşarak edinebildim ancak. Biraz zor oldu açıkçası. E, başka yayında bayağı karanlık görünüyor gibi geldi bana. Şu, evet, yayına başlamadan önceki görüntü bu kadar karanlık değildi. Şu anda karanlık geldi. Bir saniye, biraz ışığı açalım. Evet, böyle daha iyi gözüktü gözüme. Özür diliyorum bir yandan bunlarla da oynadığım için ama. Evet, mesela Almanya'da kreş bulma, buna yönelik hani bir sürü Almanya'da yaşayan ve Almanya'da video çeken kanallar da var. Birebir tam aradığımı bulamadım açıkçası. Ben en azından yaşadıklarımı bir kere daha videosunu çekmek istiyorum. Bu anlamda mesleki dediğim, biraz önce anlattığım mesleki tecrübelerin dışında aktarmak istediklerim de var. Bu Almanya ile ilgili olabilir. Ee, bunun dışında mesleki olarak e, gündelik hayatta çok fazla edindiğim tecrübe, öğrendiğim yeni şeyler var. Bunları paylaşmayı zaten çok seviyorum. Aslında kanalı açmamdaki en büyük sebep buydu. Yani her gün öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşmak.
Son zamanlarda sekiz yüz iki bir X e, üzerine bayağı bir yoğunlaştım. Çünkü zamanında önceden Türkiye'deki ofiste vesaire kurulumunu yapmıştım. Kurulum kısmı veya kurulum aşamalarında bulundum diyelim. Ee, kurulum kısmı çok sancılı değil aslında. Daha doğrusu kurulum kısmı sancılı, kullanım kısmı çok zor değil. Bir kere kurup çalıştırdığınız zaman oldukça e, sorunsuz çalışan bir sistem. Ama o ilk kurulum aşamasında ne nedir, ne değildir, işte bileşenler neler, kendi aralarında nasıl haberleşiyorlar. Bunlar biraz karmaşık. Bir ara kendim de Azure üzerinde çalıştım. Ee, onu deneyimleme şansım oldu. Orada bir takım tecrübelerim oldu. Onları aktarmak istiyorum. Ama onu yaparken de sizlerin de bir laboratuvar ortamı kurup kullanabileceğiniz şekilde e, Azure'un zaten bir böyle deneme süresi, deneme e, hesabı var. Ben de ona başvurup aslında sizinle birlikte böyle bir ön hazırlık olmadan sıfırdan yine bir canlı yayın olur diye düşünüyorum. E, Azure'da bir deneme hesabı nasıl açılır? İşte Azure'da sunucular, hizmetler, servisler nelerdir? Kabaca onlardan bahsedip daha sonra işin detayına girmek istiyorum. Benim üzerinde çalıştığım proje neydi? Nelerle uğraştım, nelerle karşılaştım vesaire. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Hazır bilgiler tazeyken, çünkü üzerinden zaman geçince insan hemen unutuyor ya da baş, başka şeylere dalıyorsunuz. sekiz yüz iki bir X dedik, Azure dedik. Ha, son zamanlarda şu şeyi de açayım. Daha doğrusu daha yeni, dün hatta, son zamanlarda da değil. Ee, önce sayfasını bulayım da ondan sonra sizinle paylaşacağım. Çok eskiden beri kullandığım bir blogum vardı aslında. O blogda uzun zamandır yazılar yaz- yazmıyordum. Dün aklıma geldi. Aslında bu yazdığım scriptleri vesaireyi o blogda paylaşsam daha güzel olmaz mı diye. Bunun üzerine tekrar e, bloguma döndüm diyelim. Blogda iki yeni sayfa, iki yeni blog açtım açıkçası. Önce oraya bir erişebilirsem. Hemen açıyorum, pardon. İki sayfa, biri İngilizce, biri Türkçe olarak belki e, hani yabancıların da ilgisini çekebilir diye düşünerek öyle bir şey yaptım. Aa, çok can sıkıcı.
Browser'ı tamamen e, misafir modunda açayım dedim. Onda da bu sefer şey login vesaire parola bir sürü şey soruyor. Bari ben yine bildiğim yoldan gideyim. Kolay yoldan gideyim. İki bloğu da size göstermek için hemen bloklara erişelim. Evet, sayfalar geldi. View blog. Şimdi bir de ekranı paylaşalım sizinle. Evet. Ekran bomboş gördüğünüz üzere. Şu bir tanesi. Ee, ikisinin içeriği de aynı aslında. Hani İngilizce tamamen Google Translate kullandım. Yalan yok. Açıkçası hoşuma da gitti artık öyle hani çok iyi bir derece İngilizce bilmenize gerek yok. Türkçe yazın, İngilizce çevirin. Evet, bu bir tanesi. Şu da Türkçe haliydi. Demin geri dönebilirsem. Burada amacım şu. E, iş hayatında hazırladığım bir takım scriptler var. Böyle veya çalışırken işte karşılaştığım sorunlar oluyor. Onlarla ilgili böyle kısa kısa notlar. Hemen hani paylaşmazsam ben de unutacağım. Ya da dediğim gibi birilerinin işine yarayabilecek şeyler. Dün oturdum hemen bu yazıyı hazırladım hızlıca. Çünkü e, kullandığımız access point'lerin e, günlük parolasını otomatik değiştirmek istiyorduk. Bunu yapmak için bir script yazmamız önerildi. REST A P I ile çalışıyormuş. Ona bağlanacak hemen bir e, örnek kodları vardı zaten. Onları biraz düzenledik. E, Python'da yazılmış bir koddu. Onu düzenledik. E, çalıştı. Fakat Python'ı derlediğimizde bu sefer Windows makinede çalıştırmak için e, yasal diyelim ya da güvenilir bir imza ile imzalanması gerekiyor. İmza güvenilir olmadığı için bu sefer exe'yi çalıştıramadık sunucuda. E, ben de bunun üzerine bunu PowerShell'de de yapabiliriz. Hani çok zor da bir kod değil. PowerShell'de de nasıl yaparız diye onu araştırmıştım. Onu hızlıca bir tekrar adapte ettim. İki kodu da buraya sayfama yerleştirdim. Bunların linklerini e, videoya daha sonra bırakırım. Hatta şu anda chat'e yazabiliyor muyum bilmiyorum. Hemen şöyle bir deneyeyim. Yazabiliyorsam hemen chat ekranına bırakayım.
Bartu. Bartu selam. Mi A bir sence hala nasıl? Mi A biri kullanmayı çok isterdim. Bu arada geldiğin için teşekkür ederim. Yayını takip ettiğin için. Mi A bir bence süper bir telefon. Ben kendi telefonumu maalesef bozdum. Bozmasaydım e, herhalde hala kullanıyor olurdum. Pil değişimi yaparken sağ olsun burada gönderdikleri pil, e, gerçi pilden gönderilen pil arızalı çıktı, o ayrı da. Onların suçu değildi. Ben değiştirirken e, telefonu biraz bozdum. Sıkıntı oydu. Ama bence e, fiyat performans ve döneminin çok iyi bir telefonuydu. Büyük ihtimalle uzun süre kırmamış, bozmamış olsam uzun süre kullanırdım gibi geliyor bana. Güzel güncellemelerini de güzel aldı çünkü en son tabii ki Android on biri muhtemelen kaldırmayacaktı ama e, Cooked ROM vesaire onlarla çözebilirdik gibi geliyor bana. Eğer telefonun varsa iyi bakmaya çalış. Pil değişimini mümkünse iyi bir yerde yap, yaparsan e, uzun süre daha idare eder gibi geliyor bana. Saf Android olması ve hmm, ne diyelim pil performansı olsun ya da telefonun kendi performansı bence oldukça iyiydi. İyi optimize edilmiş bir telefondu. Fiyatına ve şeyine göre. Evet, e, yani şu iki linki de ben chat ekranına da bıraktım. Bunlar benim e, İngilizce, Türkçe ikisi de aynı aslında içerik gördüğünüz gibi zaten. İş yerinde karşılaştığım bir takım şeyleri artık burada yayınlamayı düşünüyorum. Scriptler ya çünkü yani videoda anlatsam da yazı veya şu e, kodları illaki bir yerde yayınlamak gerekiyor. O yüzden bunu artık şeyi çok denedim. Kendi web sayfamı yapayım, oraya orada yayınlayayım vesaire çok istedim ama onlar bir türlü e, ne diyeyim kalıcı olamadı. Sonradan aklıma blog geldi. Blog en azından ücretsiz ve her zaman elimizin altında. Ben hani onunla ilgilenmesem de bir şekilde orada kalacak o kodlar. O yüzden bu şekilde devam etmeye karar verdim. Bu arada geçtiğimiz dönemde ne oldu? Son bir haftada e, abone sayısı altı bine çıktı ki ben dediğim gibi son zamanlarda ciddi yayın yapmadığım halde sağ olsun takipçi sayısı ufak ufak da olsa artmaya devam etti. Beni takip eden, takip etmeye değer gören herkese teşekkür ederim. Yorumları elimden geldiği kadar, yani yoğun olmama rağmen cevapsız soru bırakmamaya çalışıyorum hala. Ee, bazen tabii çok birikiyor, sorulara yetişemediğim çok oluyor ama elimden geldiği kadar dediğim gibi sorulara e, veya yorumlara illaki bir e, cevap veriyorum.
Buna dikkat edenler de olmuş. Ona da teşekkür ederim. İşte gördüğüm kadarıyla bütün yorumlara cevap yazmışsın. Ee, benim de bir sorum olacaktı şeklinde yaklaşanlar da oldu arada. Ben bu arada tekrar görüntüyü kendime çevirsem mi? Çünkü sayfada aktaracağım çok fazla bir şey yok. Bu sayfalar e, hazırladığım bir takım scriptleri içeriyor. Genel olarak böyle. E, muhtemelen bu videodan sonra ben birkaç video daha çekerim. Bu bahsettiğim konularla ilgili. Belki akşama da veya bir, bir başka zaman da e, bu canlı yayınla Azure'da hesap açmayı vesaireyi nasıl yaparız? Onu anlatmayı düşünüyorum açıkçası. Becerebilirsem bunlarla uğraşacağım. Siz de fırsat bulup izleyebilirseniz, takip ederseniz sevinirim, mutlu olurum. Onur Güler, merhaba, hoş geldin. Yayına katıldığın için teşekkür ederim sana da. Muhtemelen yayın size biraz geç geliyor ya da bana geç geliyor diyelim. Ee, yazdıklarınızı da şimdi takip etmeye çalışıyorum. Bilmiyorum, sorularınız varsa yanıtlamaya çalışayım. Böyle biraz rastgele, random bir şekilde açmış olduğum videoyu. Aslında ilerleyen zamanlarda belki böyle daha planlı videolar olabilir. Dediğim gibi hafta içi mesela iş yoğunluğuna göre belki şu Azure videosunu çekebiliriz ya da e, belki direkt bu akşam yapabilirim onu. E, biraz daha şey yapmak istiyorum. Böyle videoları üzerinde editleyeyim, uğraşayım falan dedikçe daha da e, ne diyeyim, daha da ileri atıyor süreyi. İleri atmamak adına e, şey yapmayı düşünüyorum. Böyle canlı yayınlarla ad hoc mu deniyor? E, anlık o anda e, tıpkı siz hani evde nasıl uğraşıyorsanız beraber bir şeyler çözümleyelim, uğraşalım istiyorum. Ha bu arada şeyden de bahsedeyim. Bu sabah izlediğim bir video çok hoşuma gitmişti. E, videolarımda belki böyle bir iki tane de öneride bulunmak istiyorum. Bugünkü önerim şu olacak. Q R kodla ilgili güzel bir video izledim. YouTube artık bayağı ayrışmaya başladı. Yani e, eskiden sadece challenge veya biraz daha komik, biraz daha şey videolar vardı. Sonra profesyonel insanlar çıkmaya başladı. Şimdi hatta televizyon kanalı gibi oldu birçok kanalda, içerikte. Çok detaylı, çok daha dolu dolu içerikler sunanlar var. Ben niye bulamadım şeyi? Q R kodu. Hemen bir arıyorum. Q R kod.
Bir yandan anlatayım, bir yandan o izlediğim videoyu, önereceğim videoyu bulayım. Heh. Şu çok güzel bir videoydu. Hemen onu da şurada koyalım. Tabii videoyu açmaya kalkınca stream de bayağı düşüyor. Bir yandan download, bir yandan upload.
Most of you have
Evet, videoyu durdurduk. Hemen tekrar ekranımı paylaşıyorum. Sonra linki size de atacağım. Evet, şöyle bir video izledim. Bu daha yeni yayınlanmış yanılmıyorsam. Yo, süre olmuş. Nisan, yedi Nisan'da. Ee, Q R kodlar nelerdir? İşte çeşitlerinden bahsetmiş. on beş on altı dakikalık bir video. Eğer böyle Q R kodların e, mesela ben bu kadar çeşitli olduğunu dikkatimi çekmemişti. Genelde Q R kod deyip geçiyoruz. Videoda bayağı detaylı anlatmış. E, kaç çeşit Q R kod var. Bakın şurada da türlerinden de bahsetmiş. Nerelerde kullanıldıklarından da bahsetmiş. Oldukça ilgimi çekti. Bu kadar çeşitli Q R kod ve kullanım amacı. Mesela kargo firmalarının kullandığı Q R kodlar biraz daha hızlı okumaya yönelik ve e, daha az bir bilgiyi daha hızlı işlemeleri gerekiyor. Ona yönelik şeyler varmış. E, biliyorsunuz biletlerde kullanılıyor, elektronik cihazlarda kullanılıyor. Çok çeşitli kullanım alanları varmış. Ben bu kadar düşünmemiştim. Sadece Q R kod deyip geçiyordum ve tek tipmiş gibi Q R kod. Halbuki burada söylüyor işte maxi kod var. Ee, envai çeşit Q R kod tipi varmış. O Nejat Hocam da geldi. Nejat Hocam saygılar. Nejat Hocam benim gerçekten hocamdır. Her zaman gururla, saygıyla andığım, beni hem mesleğe kazandıran hem de temel taşlarda e, bilgi edinmemi sağlayan kişidir kendisi. Birlikte de çalıştık. Bana çok büyük katkıları olmuştur her anlamda. Hem e, kişilik hem mesleki bilgi, birikim vesaire. Gerçekten derslerine de girmişliğim var. Yani hocam kelimesi orada şey değil, e, mecaz değil. E, ilk sistem mühendisliği derslerimi kendisinden almıştım. O yüzden de bende emeği büyüktür, hakkı çoktur. Ödeyemem. Üniversiteyi bitirmek üzere olduğum yıllarda kendisi de sistem mühendisliği eğitimlerini veriyordu. Ben de derslerine katılmıştım. Evet.
Genel olarak böyle. Bu videonun da linkini attım mı ben oraya? Evet, attım. Ee, ara ara böyle videolardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi YouTube'da artık çok çeşitli olmaya başladı. Eğlence programı da bulabiliyorsunuz. İşte talk show, dizi, ne bileyim, e, hala şaka videoları vesaire de var. E, bence artık biraz daha elenmeye başladı. İşte daha kaliteli işler çıkmaya başladı. E, mümkün olduğu kadar kendinizi entelektüel anlamda doldurmaya çalışın. Tabii ki yorulunca hepimiz, ben de zaman zaman böyle anlamlı anlamsız birçok video izliyorum. Ama son zamanlarda dediğim gibi böyle entelektüel anlamda da veya mesleki konularda edindiğim bir takım bilgiler de var YouTube üzerinden. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum ara ara böyle video önerileriyle. Çünkü oldukça güzel içerikler hazırlandığını da görüyorum zaman zaman. Evet, sanırım video ne kadar oldu? Yaklaşık bir on beş yirmi dakikaya yaklaştı neredeyse. Daha fazla uzatmayayım, vaktinizi almayayım. Ee, izlediğiniz, katıldığınız için teşekkür ederim. Yayını şimdilik burada keseceğim. Belki bir sonraki yayın için işte, e, bu sefer bir ön bir bilgi atmayı düşünüyorum. Hani saati ve, e, içeriği konusunda. Ona göre ilginizi çekerse yine takip edip canlı yayında izleyebilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, ya da daha sonrasında kanalda da videoyu tutmaya çalışacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve huzurlu günler.